Takip ediyorum. Size bir soru sormak istiyorum. Böyle bir manşet bant olmadan verilebilir mi?
Bakın Ahmet Bey, siz
Emre Bey, bu çok basit bir soru, çok basit bir gazetecilik sorusu. Böyle bir manşet bir gazete tarafından elinde konuşma bantı olmadan verilebilir mi?
peki siz bir panelde peki ben bir cevap verebilir miyim?
Şunu da sorayım. Buyurun.
Panelde yaklaşık 100 kişinin önünde yaptığınız bir konuşmayı ve o insanlar teyit ediyorsa bu konuşmayı, buna yalan demek mümkün mü?
Evet. Emre Bey, çok mümkün çünkü şimdi ben bantı getirtiyorum.
Yani oradaki 100 kişi,
Bantı size de vermelerini söyledim. Sizin adamlarınızın aradığı bantı ben buldum.
evet.
Siz bulamadınız. Sizde bant yok. Siz bant olmadan yalan yazdınız. Ben şimdi o bantı size verdirtiyorum. Bantı bile bulamıyorsunuz nasıl bir gazeteyseniz. Ben size o bantı verdirtiyorum.
Hayır, bant benim elimde değil şu anda. Ama bant olduğunu biliyorum.
Bakın Emre Bey, elinizde bant olmadan bir adam hakkında böyle yalan yazamazsınız. Çok basit. Ona sordum, buna sordum. O dedikoduya girer. Gazetecilikte bir belge olması gerekir. Belge de basit bir banttır. Bir adam konuştuysa onun bantı olur. Bantı çözersiniz ve yazarsınız. Ona sordum, buna sordum, bu dedikoduya girer. Bant basit bir şey. Elinizde bant yok. Yalan yazdınız. Şimdi o bant gelecek.
Ya bu yalan yazdığınız çok yanlış bir.
Çünkü yalan.
Peki o zaman Ozan Ceyhun da yalan söylüyor.
Çok basit. Şu Ozan
Doktor Emin Cezayirli de yalan söylüyor.
Emre Bey.
Sevil Öztürk de yalan söylüyor. Ya bir sürü isim var bizim görüştüğümüz hepsinin.
Emre Bey.
Ya bant çıktığı zaman da zaten yayınlanacaktır.
Emre Bey.
Buyurun.
Emre Bey, kendi kendinizi çok zor duruma düşürüyorsunuz. Bilmediğiniz bir konuda size yanlış bilgiler verdiler. Ozan Ceyhun'a ben rastladım. Konuşmanın sonuna gelmişti. Nasıl size bunu söyleyebilir ki? Konuşmada yoktu. Yani böyle tuhaf tartışmalara girmeyin.
Sayın Oral.
Evet. Çok basit gazetecilik kuralları var.
Ozan Ceyhun yok muydu orada?
Sonuna gelmişti. Ben kapıda rastladım. Sonuna yetiştim dedi bana. Nasıl size bunları söyler ki? Ben size çok basit bir şey söylüyorum.
Vallahi
Böyle bir manşet attığınız zaman,
ben kendisiyle uzun bir görüşme yaptım. Hiç bana öyle söylemedi.
eğer öyleyse bakın çok basit.
Yani
Bir bant var. Eğer bu Milliyet Gazetesi bu kadar güveniyorsa ve haysiyeti varsa o bantı aynen yayınlar.
yok, güveniyor tabii. Tabii.
O bant bana geliyor.
Tabii aynen aynen yayınlayacağız, hiç merak etmeyin.
O bant yayınlayacak mısınız? Peki özür dileyecek misiniz?
Evet, hiç merak etmeyin.
Eğer şu sözler yoksa, bu yaratıkların kendisi dünyanın en zekisi sanıyorlar.
Ya
Halbuki ağızları kebap, üzerleri yağ kokuyor. Kendileri de her şeye maydanoz oluyor. Bu sözler yoksa özür dileyecek misiniz?
bakın bant gelsin o zaman hepsini.
Emre Bey, programa katıldınız.
Evet, katıldım ve haberimizin arkasında duruyoruz zaten. Bu konuda bir şeyimiz yok. Ya ben size hani sizinle tartışmak, polemik yapmak için aramadım.
Elinizde bant. Peki şunu...
Çok açıkçası Milliyet Gazetesi'nin haberi yalan ve kasıtlı dediğiniz için ve üstüne üstlük bu grubun işte bütün gazeteleri bir olduğu üzerime geliyor.
Evet.
Ya bu iddiaya ben burada bir çalışan olarak, Milliyet Gazetesi'nin yazı işleri masasında oturan biri olarak Bu iddia inanılır gibi değil.
Emre Bey, yalan yazdınız.
Bakın yani
Elinizde bant yok. Bana sormadınız. Gazeteciliğin asgari hiçbir kuralına uymadınız. Böyle bir manşet atarken orada konuştuğu iddia edilen adama soru sorulmaz mı? Gazeteciliğin bu kadar basit bir kuralı yok mudur?
bakın Ahmet Bey, siz çıkıyorsunuz şimdi televizyonda diyorsunuz ki Doğan grubu benim hakkımda bir karar aldı, ipimi çekmeye çalışıyorlar, bütün gazeteler olarak üzerime geliyorlar.
Sordunuz mu bana? Bu Gözcü'nün manşetine,
Siz bunu söyleyebiliyorsunuz televizyonda.
bu Gözcü'nün manşetine
Çok açık ama böyle bir şey olmadığını ben size söylüyorum. Bu masada çalışan biri olarak.
Sayın Oral, ama bir saniye lütfen, bunu netleştirmekte fayda görüyorum ben. Biraz önce Sayın Altan'ın söylediği gibi böylesine hassas bir konuda ve böylesine önemli gazetelerin manşetini çıkartacak şekilde kullandığınız bir konuda bu konunun muhatabı olan kişi Sayın Ahmet Altan'a ulaşmaya çalıştınız mı?
Evet.
Onunla en azından konuşmak istediniz mi? Aradınız, bulamadınız mı? Ne oldu?
Valla bakın şimdi haberle ilgili biz çok fazla kişiler teyit aldık. Ve bunu yorumlayıp manşet yaptık. Ve bu haberin hala arkasında duruyoruz. O açıdan yani çok tartışmak istemiyorum bu konuda. Sadece bu yalan haber denmesi ya da kasıtlı haber denmesini yanlış bulduğum için aradım. Yani çok da polemik yapmak istemiyorum. Zaten bant geldiği zaman yayınlarız, herkes konuşur.
Emre Bey, sizin için gerçekten üzülüyorum. Konuşmayı yapan benim. Bilmez miyim? O bantı ben getirtiyorum. O bantı gerçekten yayınlamanızı da istiyorum.
Tamam.
Ve ümit ediyorum ki, yani sizi niye bu işe soktuklarını bilmiyorum. Sizi tanımam. Ama siz de utanmak zorunda kalacaksınız.